Kız, kalk bana kahve yap.
Aman Hamza, filmin tam ortası ama.
Kahvenin de tam ortası olsun. Hadi lan. Kalk orta kahve yap bana. Yapma.
Ay yapayım mı yapmayayım mı anlamadım şimdi ben.
Sen yap. Zil yapmasın. Çalmasın bu saatte.
Ay ne yapayım ben hiç anlamadım. Kapıyı da açmak gerekiyor.
Ah be kadın, ah be kadın, sıraya koy. Önce kapıyı aç, sonra kahve yap.
Hay Allah, kim acaba bu saatte?
Bilmiyorum ama her kimse sinirim çift tarifi yazıyor gece gece.
Aa İnal Bey.
<laughs> Sormayın neler oldu başıma, kötü şeyler geldi.
Ay. Ay, ay, ay İnal Bey. Yoksa Nurten Hanım'a bir şey mi oldu?
Evet, bir şey oldu.
Ne oldu, hastalandı mı?
<laughs> Yok, hastalanmadı, tartıştı.
Ay sakin olun canım, sakin olun.
Ben de öyle dedim. Nurten Hanımcığım sakin ol dedim. Ama olmadı.
Ne oldu peki?
Yemek yüzünden tartıştık.
Şimdi komşum, karın yemek yapmadı ya da yemeği yaktı, sen de arızalandın, öyle mi?
Yok, yemeği ben yaptım.
Hı?
Yanlışlıkla içine sarımsak koymuşum. Buldurcunum sarımsağı hiç sevmez. <laughs> Çok kızdı bana, çok sinirlendi.
Ya Ünal kardeş, sorunun çözümü elindeyken, yani elinin tersindeyken sen niye el kapısına geliyorsun?
Hamza ne diyorsun sen?
Çakacak da elinin tersiyle, sarımsaklayıp da saklanacak yer arayacaktı o zilli.
Sizi terbiyeye davet ediyorum Hamza Bey.
Ben de.
Gelmiyorum, başka randevum var. Ulan ceza sahasındaki 9 kursutlu hareketten hepsini yapmışsın. Bir de üstüne beğendirmeye kalkıyorsun. 9'da 10.
Oo! Hayat müşterektir Hamza Bey. Gerekirse yemeği de yaparım, çamaşırları da yıkarım.
Müşterek bahisten başka müşterek tanımam. Benim karı yemek yapmasın, kodum mu oturturum?
Hamza.
Kes lan!
Kesiyorlar zaten.
He? Kim? Neyi lan?
Hapishaneler senin gibi kocalarını baltayla kesen kadınlarla dolu.
Balta mı?
Ne o? İlgini mi çekti?
Ay yok. Bizde balta var mı Hamza?
Başlatma lan baltandan. Sen de ne halt etmeye geldin lan bize?
<laughs> Çok özür dilerim efendim. Zaten Nurten'e çok kırıldım.
Burada durmaya devam edersen ben de bir taraflarını kıracağım. Hadi, hadi.
Balta değildi. Keserle de olur galiba bu iş.
Naciye!
Sesini yükseltme bana.
Kız kendine gel.
Evliliğimiz boyunca bir türlü kendime gelemedim ben Hamza Bey. Bir türlü kendime gelemedim.
Lütfen, lütfen benim yüzümden tartışmayın.
Ay ben de çalışıyorum onun gibi. O niye yemek yapmıyor? He, niye yemek yapmıyor?
Lan erkek adam yemek yapar mı?
Aşçıların çok büyük bir kısmı erkektir efendim.
Lan oğlum sussana sen. Huzurumu bozmaya mı geldin?
Keserle de olur bu iş canım. Biraz kolum acır belki ama olur. Bu iş gece oluyor değil mi uykudayken?
Yürü git lan, yürü git! Ulan karının aklını çeldin durup dururken.
Ne çelmesi? Ne çelmesi? Benim aklımı başıma getirdi efendi.
Tamam, tamam. <laughs> Ama o zaman ben gideyim. Naciye Hanım, Naciye Hanım. Bakın sakın, sakın yanlış bir şey yapmayın, tamam mı?
Heh, bak komşu da yanlış bir şeyler yapma diyor.
Evet öyle diyorum. Yerlere böyle naylonunuzu serin. Çünkü zira kan lekesi halıdan çıkmaz. O bilekleriniz acır.
Ulan yürü git, lan yürü git! Allah'ın kılıbık kışkırtıcısı!
Uykun gelmedi mi kocacığım?
Ne diyorsun be? Lan, lan Ünal hadisi. Karnıyarık nasıl yapılıyor lan? Yok. Söylemiyor.